Ana, kızımın sevgilisiyle tanışacağım. Baba baba baba. Ben onu elime geçireyim var ya, kuantum gelse elimden alamaz ben. Gel buraya lan, gel buraya. Gel. Tanışalım.
Gerçekten mi? O zaman ben hemen Berke'yi arayayım.
Hadi. Oğlan var ya, bizim kızı öpüyor mudur?
Uyusana.
Dudağından mı öpüyordur?
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Nasılsın? Merhaba. Çok sevindim geldiğine. Gel.
Tatilde nereye gittiniz?
Geçen hafta Didim'deydik.
Didim'de. Ne işin vardı Didim'de?
Ne oluyor ya? Şey...
Yani Didim yerine diyorum. Mesela Bodrum bu aralar çok iyi.
Bir masanın altından el ele tutuşuyor olmasınlar.
Ana.
Çocuklar Duymasın yakında ATV'de.